Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hileli Brawl Stars oynayacağız. Yıldız Üçlü kanalındayız. Yanımda Esat ve İsmet Talha var. Ben de Emir. Arkadaşlar bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Biz maçlara geçelim. Arkadaşlar videolarımıza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir 30-15 like falan gelirse nasıl yüklendiğini göstereceğiz. Siz de konuşsanıza.
Arkadaşlar bu oyunda olan bazı desenler şu an oyunumuzda yok. Mesela karşıda bir tane Jess var. O bizim oyunda şu an yok. Şey inşaatçı Jacky var. O da yok. Onu daha sonra gösteririz.
Esat Robin'le gitti.
Aynen.
Hayır, orayı kapattım ben kaçım.
Allah.
Emir sen Jackie misin?
Yok ben Gale'ım.
Gale, Gale.
Gale.
Emir uzaklaştır ya onu. İsmet gel senle şurada atlayak.
Ya deliler ya.
Ay yanlış. Şuna Sprout'u gebertin. Sprout gol atıyordu.
Geberttim. Aha, gene uçtum ya.
Emir ultiyle atsaydın ya topu.
Ultiyle adamları uzaklaştırdım. Diye.
Sprout'u gördü.
Arkadaşlar ilerlerdeki zamanlar ne bilgisayarı ya? Bisiklet falan da süreceğiz. Siz yeter ki abone olup ve like atın. Yine mi öldün? Geliyorum İsmet.
Uy.
Oy, güzel gol. Biz bunları yeneriz ya.
Aynen bunlar bot gibi.
Ben dondurdum adamları.
Hayır, çalayacağım ben.
Bir dakika lan.
Donmadı.
Allah'ım. Kim Sprout? Esat kalemin önüne bırak.
Oh.
Önüne bırak.
Esat onu öldürsen.
Öldüremiyorum. Ölüyor.
Ben buraya trambolin diktim söyleyeyim.
Tam bende. Tamam. Şimdi geliyor gol.
Ben de geliyorum.
Bayağı da geldi İsmet. Nasıl Emir? Şey.
Kaleci Leon.
Kalecimiz Sprout.
Hadi lan birazcık.
Oğlum beni nereye bıraktın lan?
Oy.
Hepsini de ben aldım ha.
Ben de yardım ettim.
Benimle bir katkım var yani.
Emir şöyle yapıyor.
Benimki flüt çalıyor.
Ben Leon'la kalacağım.
Ben de
Leon'la ben iyi oynuyorum.
Surput. Ben de Surput'la yiyorum. Biraz ben camı açacağım lan.
Ya ben Gale'ı bırakacağım ya.
Efendim?
Gale'ı bırakacağım.
Ne alayım ya?
Sen ne al biliyor musun?
Emir
Sen de alayım mı lan? Sen de.
Al. Crow al, Crow.
İnşaatçı Jack'i göster.
Tamam.
İnşaatçı Jack'i.
Arkadaşlar inşaatçı zekimiz burada. Başka bir de Jason'ınki var arkadaşlar.
Ha, o ne Jack'i?
Onu da ben ilk defa görüyorum ha.
Ben görmüştüm bir adamla. Şimdi kanalın ismini vermeyeyim.
Kırmızı ejderha Jesse.
Efsane lan. Bir dakika. Oraya git.
Hoş geldin Çin.
Hoş geldin Çin. Allah'ın belası Çin.
Emir hadi.
Gorana Çin, Gorana.
Korona korona.
Arana, arana.
Arkadaşlar ses gelirse dışarıdan
Kusura bakma.
kusura bakmayın. Sizin de biraz sesiniz gelsin ya.
Tamam Emir baba.
Allah, oyundan çıktık ya.
<laughs>
Hah, girdim.
Maça girdik.
Ben en son bağlanıyorum. Yok.
Ben bu elde alırsak Crow alırım.
Ya hayır, ben de sen de alıyorum o zaman.
Tamam ben de bir Spike oynayayım mı? Yok ben de Spike var ya, çok oynuyorum ben Spike.
Sen Leon al.
İsmet hadi. Oh helal. Esat. Esat ne yapıyorsun Beyze? Oğlum bu çocuk ne yapıyor?
Emir ben atıyorum. Atıyorum gitmiyor.
Benim internet kasıyor.
Benimki de.
Ben şu an her yere atıyorum da gitmiyor.
Esat boşa atma şunu.
Ya! Ben ulti atmıştım.
Oğlum internet yavaş ya.
Yok yavaş değil bu oyunda.
Bizim internet çok iyi aslında. Oyun şey arkadaşlar, oyun bug'lı.
Dün de GTA'da bir şey oldu ya zaten bize.
He.
Ama dün çok feciydi lan.
GTA 5'te serverlar mı ne çöktü arkadaşlar dün.
Adam bence hileydi bir adam.
Oğlum ben gidemiyorum ki.
Ben de. Ben yürüyemiyorum.
Oha ben de girdim adam da.
Deprem oluyor.
Allah. Ben hangi yıldız gücünü aldım Allah bilir. Hadi bakayım dik. Hiçbir şey dik. Yapamadı ya benim taret hiçbir şey yapamıyor.
Ol.
Emir bana yardım etmen lazım.
Esat o Esat.
İsmet adamların kalesinin önünü kapatacağım. Kapattım çıkmasınlar diye. Bak bak Emir. Lan ben gidemiyorum ki.
Oğlum ben geri fırlatılıyorum lan.
Mortis beni öldürüyor.
Mortis yok ki.
Var.
Öldürsün.
Aha.
Var mı?
O Bibi Bibi.
Bibi mi? Bibi'nin kostümü mü o?
He.
Ana ben daha yeni görüyorum.
Brawl Stars az oynuyorsun sen.
Yo senden fazla oynuyorum Emir.
Oğlum günde en az bir iki saat oynuyorum lan.
Gözün kör olur adam. <laughs> Ya adam ne yaptı ya?
Bir şey güzellik yaptı da.
Gol atın hadi. Hadi
Ölme.
Hayır.
Esat hadi.
Hayır, nereye gittim?
Güzel güzel hadi.
Helal helal, onu öldürdün değil mi?
Hadi.
Esat at. Atamadı ya.
Ya aldım.
Ya of of.
Bibi geberttim. Topu alamadan Shelly beni gebertti ya. Hadi hadi atarsınız.
Topu bana at.
İsmet. Lan İsmet.
Hadi. Hadi atın lan.
Oğlum benim internet yavaş. Hadi hadi atacağım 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 hadi ya of. Adamlar ne dikmiş oraya?
Aynen.
Oha.
Adamların.
Oha. Yok.
Ya Esat şurayı kapatsan mı ya? Çok ses geliyor ama.
Tamam kapat. Oha, hepsi dışarı çıkmış İsmet. İsmet.
Arkadaşlar çok kupa kasıyorsunuz. Kaybedince de çok kaybediyorsunuz.
Yani.
Arkadaşlar ben Crow alacağım.
Lan
Ben de nani nani alıyorum.
ben de Sandy alıyorum. Uykucu Sandy, uykucu Sandy, uykucu Sandy.
Uykucu senlerin bundan başka şey yok mu?
Hadi.
Sadece uykucu Sandy var.
Boş ver.
Keşke ona da bir desen gelse ya.
İlerilerde arkadaşlar gizem videosu da çekeriz değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan sonra biraz sonra bir tane daha yayınlayabiliriz. Bir haftada bir 3-4 video gelir herhalde.
Evet.
Hiç daha vurulmadım. Hiç vurulmamayı planlıyorum bu maç.
Şu cine bak.
Dediğim
Dediğin an vuruldum. Değil mi?
Evet.
sabahtan beri vuruluyorum.
Öldürdüm ama.
Uyuyorum. Hadi ya. Hile İsmet Crow almış.
Oğlum ben hiçbir vuruşum tutmuyor ki.
Bence bu elden sonra ben şey alacağım. Spike alacağım.
Yani
Adama vuruyorum, vuruyorum mi? <laughs>
adamlar hile. Biz de hileyiz.
Bak şimdi
Allah belanızı ya sizin.
Oğlum internet çok kötü.
Bu bence elden sonra şey bitsin.
şu Mr. P'nin ultisi geliyor Emir, dikkat et.
Oğlum İsmet bizim kaleye gidiyor.
Ben bilmiyorum ki, benim ultiyi kontrol etmeye başladım ben.
Hayır ben daha yeni doğdum.
Bir maç daha atıp biz videoyu bitirelim. Ben ne alsam? Ben Mortis alayım ya.
Ben bir Gale oynayacağım lan.
Ben de Mortis'inkini oynuyorum.
Ben de Spike oynayacağım.
Ben Spike'ın en çok sevdiğim desen şey şu Sakura dedikleri var ya.
Çok tatlı.
Bir de şu çöplükçü Spike seviyorum.
O Emir'in şeyinde var değil mi?
Şey mi?
Hı hı.
Gerçek hesabında.
Çöplükçü Spike'ı da çok seviyorum ben.
Kötü bir hesaplarımda.
Ben onu aldım şimdi.
Oğlum ya gerçekten güzel ya bu.
Mortis oynuyorlar adam hep ya.
Ben de oynuyorum.
Hı, karşı takım. Hep oynuyor.
Esat ne yaptın?
Esat ultiyi boşa kullandın ya. Gel.
Ben atayım Esat, ben de uçuyorum.
Benim şeyim var. Ulti vardı. Şuraya kullanayım mı?
Emir sen birazcık daha mı gittin?
Aha. Adamlarda şey var. 8 bitin şey var. Virüs 8 bit var değil mi?
Hı hı. Mehmet Efe 8 biti çok seviyor. Kuzenim.
Oğlum üçlü çekti. Emir onu dondurdum.
Uzaklaştırıyorum.
Dur dur İsmet, trambolin dikeyim mi ben?
Dur.
Top orada.
Top orada kaldı.
Gol! Kendim gol attım.
Oha sen nasıl gittin lan o kadar?
<laughs> Aynen.
İsmet benden bir kan daha çok gitti benim. Emir duvara niye yakın diyor?
Oğlum.
Bir dakika. Ben buraya bir trambolin dikeyim de adamlar... Allah'ım ben gittim.
Esat.
<laughs> Emir sen de gideceksin ha.
Esat boşuna trambolin kuruyorsun ha.
Emir.
Mortis gol atıyor.
Hayır.
Alın ulti.
Ben oğlum.
Oğlum kim attı?
Esat sen.
Ben atmadım ki.
Seni gördüm, yalan söyleme.
Oğlum ben ulti attım. Benim ultimi attı.
Ben gidemiyorum ki.
Ben de ulti attım orada. Geri gittim. Gol olmuş.
Kesin Emir'deydi. Topu o attı.
Oğlum ben ultimi atıyordum orada. Hatta ultimi de attım.
İsmet bana ver. Oh oh kafam.
Videoda sonra bakarız.
Kafanıza ulti geliyor. Ha.
Kim attı? Gerçekten Emir sen attın ya.
Kamera kayıtlarına.
Oğlum gerçekten ben atmadım. Bana ismi gibi geliyor ama.
Yo bende değildi ki top. Top bendeydi.
Hadi lan atabiliriz gol.
Ben ileri attım. Aha.
Hadi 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 hadi.
Esat'a atın. Atarsınız.
Emir onu
Kimde?
Oğlum internet gidiyor.
dondurdum.
Atın ne olur atın. Şu golü atın.
İnternet gol.
Emir at hadi.
Helal.
Allah'ım.
İnternetimi görseniz.
Bence uzakta şey geldi.
Ben gidemiyorum ki.
Uzaklama. Hı. Aa öldüm.
Dikkatli olun.
Emir topu uzaklaştır.
Bence de uzaklaştırdım.
Esat gol!
Hayır, adam ulti attı. Hayır, hadi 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 hadi.
Gelin lan buraya.
Hayır.
Burada Spike var oğlum.
İsmet gol! Gol!
Abi vurdum, adam öldürdü.
Hadi hadi yenelim şu adamları.
Bunları yenemezsek.
Oh be!
Aha.
Ben de ileri gittim ama.
Aha, yedik bu arada.
Ulti geldi.
Uy, efsane ulti. Hadi.
Ay tuttum. Son tuttum.
İsmet, İsmet bana bana bana.
İsmet, İmrat. İmrat sağ üst. Sağ sağ sağ.
Gol!
Yes.
Yes! Yes, yendik.
Yes be.
Yendik. Çok güzeldi maç ya.
Aynen, onu ben tutmasaydım.
Oğlum ağlıyor Mortis. Küren çekemiyor. Ben de Mr. P'ye teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.